Merhaba gençler, dikdörtgen 1 dersimize hoş geldiniz. Benim en sevdiğim konular arasında dikdörtgen ve kare vardır. Şimdi bu konuda pek fazla kural ve formül olmayacak. Peki ne olacak? Daha çok sorularda Pisagor, Öklit ve benzerlik sorularıyla karşılaşacağız. Bu soru tipleri olacak. Arkadaşlar dikdörtgen ve kareden her yıl TYT ve AYT sınavlarında mutlaka soru çıkar. Şimdi konumuzun birinci bölümünde dikdörtgende açı ve uzunluk çalışmaları yapacağız. İsterseniz başlayalım. Evet, ilk sorumuz gelsin. İlk kazanımdan ikinci soruyu alalım. Sorumuzda ABCD dikdörtgeninde alfa açısı nedir diye sormuş. Önce soruyu çözmeden önce dikdörtgenin köşegenleri ile ilgili bir çalışma yapalım isterseniz. Şöyle bir kural açalım sayfamızda. Şimdi açtığımız sayfada ABCD dikdörtgenlerinin köşegenlerini çizdik sizin de göreceğiniz gibi. Şimdi kural der ki köşegenler birbirine eşittir. Yani AC köşegen uzunluğu, A'dan C'ye giden köşegen uzunluğu eşit olacak B'den D'ye giden köşegen uzunluğuna. Köşegenler birbirine eşit olacak. Aynı zamanda köşegenler birbirine eşit bölecek. Dolayısıyla AC'yi de 2'ye bölerseniz, BD'yi de 2'ye bölerseniz E noktası ikisinin de orta noktası olur. Ve birbirine eşit 4 uzunluk çıkar karşınıza. EA, EB, EC ve ED görüyorsunuz. Hepsi eşit çıkar. Dolayısıyla burada 4 tane ikizkenar üçgen olur. Ve bunların taban açıları eşittir. Mesela ben buna alfa dersem buna da alfa diyeceğim. Ve bunlar Z kuralı yaparsam buraya gelecekler alfalar. Ve böylelikle 4 tane alfa oldu. 90'a tamamlayınca buraya beta derim. Aynı şekilde buraya da beta derim. Aynı şekilde buraya da beta derim. Ve aynı şekilde buraya da beta derim. O zaman burada ne öğrendik? Dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşit. Aynı zamanda köşegenlerin parçaları da eşit ve birbirine eşit 4 parçaya ayrılır. 4 adet ikizkenar üçgen oluşur. Oluşan açılardan 8 tane açıdan 4 tanesi birbirine eşit, diğer 4 tanesi de birbirine eşit olduğunu gördük. Ve köşegenler arasındaki açı şu açının geniş açı olduğunu da ayrıca konuşmamızda fayda var. Oysa eşkenar dörtgende bu açıya dik demiştiniz hatırlarsanız. Oysa dikdörtgende geniş açıymış. Tıpkı kim gibi? Paralel kenar gibi. Dolayısıyla dikdörtgen biraz paralel kenara benzeyen bir şekildir. Tek farkı açıları 90 derece olması. Bu özelliği öğrendik. Şimdi sorumuza geçelim. Şimdi sorumuzda bakın E noktası köşegenlerin kesiştiği orta nokta. Tıpkı şu özellikteki gibi. O zaman EA eşittir EB eşittir ED ve eşittir EC olması gerekiyor. Hepsi eşit. O zaman buraya da 40 derece der miyim? Derim. 90'a tamamlarsam buraya da 50 diyecek miyim? Diyeceğim. Bakın şurada betaları görüyorsunuz. Beta burada eşit demiştik. O zaman şu C açısı da şöyle iki açının birleşimi 50 olması lazım. Ana şekle bakarsanız betalar birbirine eşit. 50 50 daha 100. O zaman buraya ne kaldı? 80 kaldı. Şimdi O 80 derecenin olduğu üçgeni şöyle boyarsak. Bakın bu üçgende bir ikizkenar üçgenmiş soruda verilenlere göre. Bakın sağ kenarıyla sol kenarına eşit işareti koymuşlar. O zaman ben buraya da 80 yazdım. 80, 80, 160, alfaya da kaldı 20. Evet, sorumuzun cevabı alfa açısı 20 derecedir diyoruz. Bu sorumuz bu şekildeydi. İlk kazanımımızdaki sorumuz. Diğer kazanıma geçelim. Şimdi buradan üçüncü soruyu alalım sizin için. Şimdi sorumuz bu. Biraz büyütelim sorumuzu. Sorumuz bu. Şimdi bu soruyu okuduğumuz zaman ABCD dikdörtgenmiş. BE ve AC eşitmiş soruda bakın. Bunlara şöyle işaret koyalım. AC'ye S koydum. Ve BE'yi de şöyle birleştirdim. Ona da S koydum. Şimdi bu doğruların eşit olması soruda ancak bir üçgen olsaydılar, bu ikisi bir üçgen yapsaydılar ikizkenardır derdik değil mi bu üçgene? Ama üçgen yapmamışlar. Peki biz az önce bir kural öğrendik. Dikdörtgenin köşegenleri eşittir dedik değil mi? O zaman ne yapacağız biz? AC köşegeni işe yaramadığı için onun yerine BD köşegenini çizip soruyu bu şekilde bitirmeye çalışacağız. O zaman kalemimizi D'ye koyup B noktasına bir köşegen çizdik. Şimdi bakın AC'ye koyduğunuz işaretin S işaretinin aynısını yeni çizdiğiniz BD köşegenine de yapmalısınız. Çünkü köşegenler birbirine eşittir dedik. Bunu yaptıktan sonra karşımıza çıkan şu üçgene bakın. Denizli, Edirne ve Bursa üçgenine bakın lütfen. Bu üçgenin bakın iki kenarı eşit geldi farkındaysanız. Bakın EB kenarı da S'miş, BD kenarı da S'miş. Yani ikizkenar üçgen oldu. O zaman bu açınız 70 ise bu açınızın da 70 olması lazım. 70, 70 daha 140. Buraya da 40 kaldı. 90'a tamamlarsam 50 kaldı. Köşegenler ikizkenar üçgen yapıyor idi hatırla. 50 oldu. Yine tamamlarsam 40 oldu. Sorumuz bitti. Alfa açısı 40 dereceymiş. Evet. Bu soru da bu şekildeydi. Yeni kazanıma geçelim. Yeni kazanımda şimdi şu 102. kazanımda yapmanız gereken kelebek benzerlikleri var. Basit sorular. Çünkü bunların aynılarını paralel kenar konusunda çözmüştük. O yüzden geçelim. 103. kazanımda 3. soruyu alalım. Şimdi sorumuz geldi. ABCD dikdörtgeninin bir kenarı 6. Şuradaki dikmeyi 4 vermiş. Şurada bir F açısı dikmiş. 15 dereceye vermiş. Dikdörtgenin çevresi nedir diye soruyor. Tabi 90, 15, 75 değil mi? Hatırladınız bu özel üçgeni. Neydi bunun kuralı? Hocam yükseklik H, taban 4H idi. O zaman sen şu 4'ü aşağı doğru ne yapacaksın? Tamamlayacaksın, uzatacaksın. Tabana dik geldi. Şimdi 6 için şurası 6 verdiğine göre şu yüksekliğin komple 6 olması lazım. O zaman 4'ten geriye 2 kaldı. H'a 4H formülü vardı 15-75 üçgeninde. 2'nin 4 katı burası oldu 8. Dikdörtgenin çevresi nedir? 2 parantezinde kısa kenar artı uzun kenar. Buradan da sorumuzun cevabı geldi 28. Evet, kolay bir soruydu. Geçelim yeni kazanımımıza.
Şimdi bu kazanımdan ikinci soruyu alalım. Şimdi burada şurada 90 derece var görüyorsunuz. Şimdi dikdörtgen ve kare konularında sizin yapmanız gereken soruyu incelerken birbirine eşit doğrular varsa, bakın birbirine eşit doğrular varsa, bakın eşit doğrular, eşit doğrular. Ondan sonra sorunun içerisinde dik açılar varsa, dik açılar varsa, dik açılar varsa. Ondan sonra sorunun içinde oran veriyorsa, mesela biri 2, biri diğerine eşit, biri diğerinin 2 katı, 3 katı oran varsa, bunlar sizin için ipucu. Neyin ipucusu? Bu soruda benzerlik aramanız gerekiyor veya eşlik. Bazen eşlik, bazen benzerlik aramanız gerekiyor. Bu ipucudur. Dolayısıyla siz burada benzer dik üçgenler aramalısınız. Ki zaten soruda iki tane dik üçgen var. Bakın içerisine nokta yaptığım üçgenlere bakın lütfen. Hatırlarsanız buna alfa diyordunuz. 90 var, alfa var. Diğer tarafına da beta deyip başlıyordunuz. Üçünün toplamı 180. Üçgenin de açıları 180. 90'ı var, alfası var, beta olacak. 90'ı var, betası var, alfa olacak. Ne oldu? Eş üçgenler oldu. Niye? Hipotenüsleri aynı, açıları aynı. O zaman eş üçgense alfa burada 2'yi görüyor. Diğer üçgende de alfa 2'yi görecek. Beta burada 5'i görüyor. Diğerinde de beta 5'i görecek. Toplarsak 5 artı 2'den x'imiz ne oldu? 7 oldu. Sorumuz da buradan bitmiş oldu. Evet. Geçiyoruz diğer kazanıma. Şimdi bu kazanımdan da 3. soruyu çözelim. Şimdi iki farklı dikdörtgen var soruyu okuduğumuz zaman. A, B, C, D, E, F, K, D. Şurada bir iki kat uzunluğu vermiş. EA uzunluğuna mesela biz A dersek, A küçük harfle A. BF uzunluğuna şuraya 2A diyeceğiz. Şimdi bu tarz oranlar, az önce yazdığım ipucu neydi? Oranlar verilirse benzerlik aramalıyım değil mi? Evet. Bakın şurada dik açı var dikdörtgende. Şurada da ABCD'nin dik açısı var. Şurada da yine diğer dikdörtgenin dik açısı var. O zaman şuradaki üçgenleri şöyle ufacık boyarsak, bakın bir tane şu üçgenim var görüyorsunuz. Bir tane de şu üçgenim var. Bu ikisinin birbirleriyle benzer olacağını anlamaya çalışın. Biraz şekli büyüttük. Şimdi geçelim benzer üçgenlerin harflerine. Az önce çözdük. Bakın buna alfa diyorduk değil mi? 90 var, buna beta diyorduk. 180'e tamamlıyor. O zaman buna alfa yazdık. O zaman buna da beta yazdık. Şimdi bakın A, B, C, D dikdörtgene dikkat ederseniz eğer üst kenarı x, o zaman alt kenarı da x. Değil mi? Bunu yazalım. Şimdi benzerliğe geçiyorum. Soldaki üçgenimde beta kimi görüyor? A'yı görüyor. Yazalım. Bölü. Diğer üçgende beta kimi görüyor? 2A'yı görüyor. Eşittir. Soldaki üçgende 90 kimi görüyor? 5'i görüyor. Bölü. Sağdaki üçgende 90 kimi görüyor? X'i görüyor. Ve A'larımız gitti. Sorumuzun cevabı x eşittir 10 gelmiş oldu. Evet. Bu kazanımda çözdüğümüz soruyu bu şekilde benzerlik sorusuyla beraber soruyu bitirdik. Geçelim.
Şimdi bu kazanımda 30, 60, 90 üçgenlerini bulacaksınız bu kazanımda. Kolay olduğu için onu da size bırakalım. Diğer kazanıma geçelim. Buradan birinci soruya bakalım. Bu soruların hepsi birbirine benzer. Birinciden size şimdi bu soru tipinde en küçük değeri sorar. Dikdörtgenin içinde çizgiler çizer. Bakın A'dan E'ye, E'den B'ye iki tane çizmiş. Diğer sorularda bunlar 3 tane, 4 tane de çizebilir. Kaç tane olduğunu bir önemi yok. Ben şimdi genel mantığını size anlatacağım. Şimdi baktığınız zaman siz burada kendiniz A noktasında olun ve şu yolu takip edin, edin, edin. DC kenar üzerinde bir E noktasına gidip sonra yolu tekrar takip ederek B noktasında yolculuğunuzu bitirdiniz. Şu iki çizgiden hareket ettiniz. Soruyor ki sizin hareketlerinizin toplamının en küçük değeri nedir diye soruyor. Şimdi bakın şu A noktası olsun. Şimdi siz bu iki çizgiden hareket ettiğiniz zaman öncelikle hareketlerinizden oluşan bir dik üçgen olacak. Şöyle bir dik üçgeni oluşturmaya çalışalım. Şimdi siz şuradan şuraya gittiniz. Yataylamasına yani doğu yönünde ne kadar yön hareket ettiniz? Şu D'den E'ye kadar değil mi? Doğu yönünde hareket ettiniz. E noktasına geldiniz. E'den B'ye gidince de ne kadar yine doğu yönünde hareket ettiniz? Bu sefer de EC kadar. Toplamda ne kadar doğu yönünde hareket etmiş oldunuz? 15 birim. O zaman siz 15 birim yatay hareket yaptınız. Yatay hareket yaptınız. Buraya 15 yazdık. Şimdi bakın A'dan E'ye gidince bu sefer dikey hareketinizi bulacağız. Dikey hareketiniz A'dan E'ye çıkarsanız kaç birim yükselmiş olursunuz? 10 birim. E'ye yükseldiniz. Sonra E'den B'ye gidersek kaç birim yine aşağı doğru hareket etmiş olursunuz? Yine 10 birim. 10 yukarı 10 da aşağıya, toplamda aşağı ve yukarı yani yatay doğrultuda 20 birim hareket etmiş oldunuz. Buraya da 20 yazıyoruz. Ve bakın yatay hareket miktarınız. Bu da dikey hareket miktarınız. Bunları bir üçgende birleştirdiğiniz zaman o da 3, 4, 5 üçgeni oluyor. Hipotenüs de sorunuzun cevabı olur. Yani gideceğiniz en kısa mesafe 25 birim olmuş oldu. Bu soru tipleri bu şekilde çözülür arkadaşlar. Evet. Onu da geçiyoruz. Şimdi burada iki tane pekiştirme sorularından çözelim. Mesela şu ikinci soruya. Şimdi bu soruyu çözmeden önce bir bilgiden bahsedeceğim size. Bilgimiz gelsin. Şimdi bakıldığı takdirde bilgi der ki, buradaki bilgi der ki, dikdörtgenin AC köşegeni çizildiğinde, bakın AC köşegeni çizildiğinde şu doğru köşegen doğrusu, köşegen doğrusu. Siz bu köşegene D noktasına bir yükseklik çizseniz ve yine B noktasında da bir yükseklik çizseniz, karşınıza çıkan şu bir nolu dik üçgen ile Şu iki nolu dik üçgen arkadaşlar eş olurlar. Evet, bu iki dik üçgen ne oluyormuş arkadaşlar? Eş üçgen oluyormuş. Nereden anladın hocam? Şuradan anladım ki zaten dikdörtgen olduğu için bunlar aynıdır. Sağ kenar, sol kenar. Şu açılarım da Z kuralından aynıdır. Alfalarım. Bakın 90'larım da aynı. Açıları aynı. Hipotenüsleri de aynı. Oldu eş üçgen. O zaman bu alfanın karşısındaki h ise bakın h. Bu alfanın karşısındaki de h'tır. Yani ne oldu? O zaman şöyle diyelim bu köşegene özelliğe. B ve D noktasından köşegene çizilen yükseklikler aynıdır. Bakın H, H. En önemli bilgi. Köşegene çizilen yükseklikler aynıdır. Çok çıkar bu bilgi. Ve bu üçgenlerin tabanları da aynıdır. Bakın AE uzunluğuyla FC uzunluğunun aynı olduğunu söylemelisiniz. Evet. Özelliğimiz bu. Şimdi sorumuza geçelim isterseniz. Sorumuza geçelim. Şimdi sorumuzda biraz büyütelim sorumuzu. Şimdi sorumuza bakarsak şu açılarımızı 90 yapalım öncelikle. Bakın köşegene çizilmiş 6 santim görüyorsunuz. Buradan da çizmiş köşegeni. O zaman ben buna da ne yazmalıyım? 6 yazmalıyım. Buradaki üçgenimin tabanı 3 ise buradaki üçgenimin de tabanını 3 yazmalıyım. Niye? Çünkü şundan aynı olması lazım değil mi? Hani şu üçgenler az önce eş üçgen demiştik ya. Şimdi son bir aşama yapmanız gereken burada bir işlem var arkadaşlar. O da bakın şu üçgende dikten dikindiniz siz. Dikten dikindiniz. Yani bu üçgende Öklit bağıntısıyla beraber soruyu bitirebilirsiniz. H kare eşittir P çarpı K yaparsak 6'nın karesi eşittir 3 çarpı x artı 3 bu şekilde. Ve buradan denklemimizin çözümü x eşittir 9 geliyor arkadaşlar. Evet, bu sorumuzdan bu şekildeydi. Evet, bu bölümde son bir soru daha çözelim. Şimdi burada bir formül bilmeniz gerekiyor. Bu formülden bahsedeyim size. Şimdi formül şöyle. Der ki formül, dikdörtgenin içerisinde alınan herhangi bir K noktası varsa bu K noktasından bütün köşelere doğrular birleştirdiyseniz ve bu doğruların uzunlukları arasında şöyle bir formül kurabilirsiniz. Formülümüz der ki A'ya gidenin, ben şöyle daha kısaltma yazayım. A'ya gidenin karesi, bakın A'ya giden doğru KA'nın karesi artı A'nın çaprazındaki C'ye gidenin karesi, yani KC'nin karesi, bakın şurada görüyorsunuz, eşittir. Aynı şekilde diğer iki çapraz olan uzunluklar B'ye giden doğrunun karesi ve D'ye giden doğrunun karesi. Evet. Biraz Pisagor'a benziyor bu. A'ya gidenin karesi artı C'ye gidenin karesi eşittir B'ye gidenin karesi artı D'ye gidenin karesi. Bu dört uzunluktan üçünü verip dördüncüyü sorabilir ki bakın soruda da üçünü vermiş, dördüncüyü sormuş, görüyorsunuz. Basit bir kural. Bu nokta dikdörtgenin şöyle dışında da olabilir bakın başka sorularda. Yine her köşeye çizebilir şu şekilde.
Bu sefer formül değişmez ama aynı. Yine aynı. A'ya gidenin karesi ile C'ye gidenin karesi eşittir B ve D'nin kareleri toplamı diyeceksiniz. Yani K noktası dışarıda da olsa içeride de olsa formül geçerlidir diyeceksiniz. Basit bir formül. Pisagor'dan ispatlanıyor. Zaten Pisagor'a benziyor, görüyorsunuz. Bu formül bu şekilde. Şimdi sorumuza gelirsek direkt denklemi kurarsanız x'in karesi artı 4'ün karesi eşittir 5'in karesi artı 2'nin karesi diyeceksiniz. Ve buradan da sorumuzun cevabı kök 13 geliyor arkadaşlar. Evet.